Bir deney videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ilk defa abone olanlar için söylüyorum. Ben Mesut Okur. Bugünkü deneyimizde tuz ruhu ve alüminyum folyo kullanacağız. Bunun için yirmi litrelik su bidonunu getirdim arkadaşlar. Şimdi alüminyum folyoyu küçük parçalar haline getirip üstüne tuz ruhu dökeceğiz. Tuz ruhu alüminyum folyo eritip bir gaz meydana getirecek. Bu gazla büyük bir patlama meydana getireceğiz. Şimdi hazırsanız deneyimize başlıyoruz. Şimdi alüminyum folyoyu küçük parça haline getiriyoruz. Daha öncesinde beş litrelik kuru buz deneyi yapmıştım arkadaşlar. O çok büyük bir şekilde patlamıştı. Şimdi bu yirmi litrelik, bunu düşünemiyorum artık. Arkadaşlar siz de bana destek için lütfen kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Alüminyum folyo bitmek üzere. Şimdi tuz ruhunu dökeceğim. Evet, şimdi tuz ruhunu dökelim. Ya Allah, ya Bismillah. Evet. Bence bu kadar yeterli. Şimdi kenarına ufak bir bant sarmam lazım. Herhangi bir düşmeye karşı. Evet, şimdiden tepkimeye başladı. Ama bantı bulamıyorum. Bantın ucu kaçtı arkadaşlar maalesef. Evet, etkileşim başladı. Bir an önce buradan çıkmam lazım. Kenarına da şu ufak taşları koyacağım düşmeye karşı. Evet, şimdiden başladı vallahi.
Aman Allah. <coughs> Arkadaşlar çok kötü oldu. Tam yanındayken patladı. Üf, Allah'tan bir şey olmadı. Çok kötü bir deney oldu. Kesinlikle siz bunu denemeyin arkadaşlar. Yoğun bir duman var arkadaşlar. Yüzüme kadar geldi. Allah'tan bir şey olmadı. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.